Kalkın. Türkiye Macaristan'a üç tane soktu. Hey selam, ben fivelvo yani kısa fivel. Bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün tabii ki de nostaljik oyun serimizin ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. İzlemeyenler varsa söyleyeyim arkadaşlar. Ben bunu birinci serisini atmıştım. dört yüz beş falan izlenmişti. Ben de bunun ikincisini çekmeyi düşündüm. Eskiden oynadığımız nostaljik oyunları oynayacağım. Videoya geçmeden önce like'ınızı yapıştırıp abone de olduysanız şimdi videoya geçelim. Bu oyunu bilmeyen yoktur abi. Bu oyun zaten şey yapıyor böyle, zombileri falan öldürüyorsun.
Allah Allah.
Girelim. Ya biliyorum abi, sen bana ne? Ya Allah belanı. Oyunu biliyorum abi, sen bana oyunu öğretme öğretme. Lan biliyorum ya. Zıplama neresiydi kardeşim?
Onlar bilirim amına.
Tamam, zıplama yeşil. Tekme böyle yerden ağzını böyle sıçmalık yerde. Turuncu. Böyle kafasına böyle vurman. Kırmızı. Yumruk da aha böyle mavi.
Elini indir, hareket yapma.
Aç kapıyı. Selamun aleyküm yeğen. Senin ananı avradını s- Oğlum öldü lan. Merak etmeyin hanımefendi, sizi kurtaracağım. Ama şu piçi öldüreyim. Öldürdüm. Lan ben hanımefendi dedim, altmış beş yaşındaki dayı çıktı ama. Help me, help me. Koş o zaman oğlum. Oo, oğlum sen öldü lan. Oo, bana vuruyor, bana vuruyor. Sen bana nasıl vurdun? Bana nasıl vurdu? Bak böyle de ölür ha. Ya abi bunlar kim ya? Gir şuraya. Lan ne oluyor? Oo gençler selamünaleyküm. Bu alttaki haç işareti ne? Allah belanı. Oo. Lan ne yaptı? Lan bir tane vurdum şöyle hemen var ya. Bunu patlatınca bir şey veriyor mu lan? Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzu oynadık. Bu ilk oyunumuz eskiden oynamış olduğum bir oyun. Hatta benim bir tane böyle bir videom var. Onu da böyle kesit olarak koyarım şimdi.
Evet, şu anda bir oyunumuzu oynuyoruz.
Oyun aşırı güzel. Fakat şöyle bir şey var. Eskide artık yani. Eskiler eskide kaldı hocam. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir sonraki oyunumuza geçelim abi. Bize yaşınızı söyleyin. Bak bu oyun çok iyi bir oyun. Zamanında hepiniz oynadınız. Şimdi göreceksiniz. Yaşım mı?
Yaşım sorgusuz.
Karakterim tabii ki de Dan. Bu oyun abi Dan Timen.
Sen salaksın.
Bu oyun yemin ederim diğer oyundan daha güzel. Açık ve net söyleyeyim abi. Ne oluyor abi? Fight fight fight, dövüş dövüş diyor. Bunlar bizim adamlar herhalde. Bizimkisi niye bir yere gitmiyor? Aa tamam. Biz yönlendireceğiz. Güzel abi. Yukarıya çık. Paraları da alalım. Oyunu özlemişim ya. Oo gel gel. Lan sen nasıl bana vurursun? Nasıl bana vurursun oğlum? Çık hadi yukarıya. Ben bekleyemem seni. Gel gel. Oo bana götünü gösteriyor. Bana götünü gösteriyor. Böyle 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 yapıyor. Vay piç. Hop tak. Hop. Böyle vur kaç vur kaç. Gelin bakayım. Abi çok güzel vuruyorum. Gel gel gel.
Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Kaçma kaçma kaçma.
Kaç kaç kaç. Çok güzel abi, üstteki paraları da toplayalım. Kuşlara vurabiliyoruz mu? Yok lan, vuramıyoruz.
Senin kafanı
Aa, altta gizli giriş yeri var. Buraya nasıl gireceğiz?
Bilenler bir kalp atsın lan oraya.
Ha, o diğer tarafta galiba, aynen. Gizli alanımızı da bulduk. Oğlum bu oyun ne lan böyle? Sikiş sukuş var. Vur bak, bundan silah çıkıyordu. Gerizekalı öldü. Aa elma, eğer canımız azalırsa bu elmayı yiyip canımızı doldurabiliyoruz. Geleni gideni tokatlıyorum şu anda. Gel bakalım, gel gel. Lan vur. Gel gel. Bunu da vur. Abi hepsi çocuk oyuncağı, yemin ederim ya. Dur şu paralarımızı da toplayalım abi, öyle gidelim. Aa bizim adamlar. Kadınları falan çağırmışlar diyor. Gidelim falan diyor.
Karım nerede benim? Karım nerede?
Burada da seviyemiz bitiyor abi. Bu oyuna da mı reklam geldi? Allah belanızı versin. İkinci seviyemize gelmeden önce bize kutu açmamızı söylüyor abi. Bas. Abi çok güzel oyun ya. Abi, yeteneklerimizi yükseltelim diyor. Üç kere vurunca böyle combo oluyor. Tamam, anladım abi. İkinci seviyemize geldik. Bu tarihin gelmiş geçmiş en iyi piksel oyunlarından bir tanesi abi. Kim ne dese desin. Evet, bizimkisi yine burada. Ne oluyor? Kaçıyorlar. Biz bunları kurtarmaya gelmiştik.
Buyur baba, gel Adana kebap ye.
Bizim ninja işini hallediyor. Güzel abi. Aa, ninja şeyi de kazandık. Güzel. Nasıl çıkacağım lan? Kaldım burada. Ha, böyle atıyorsun. Bak bana dil çıkarıyor. Bana dil çıkarıyor. Bana dil çıkarıyor. Gördünüz mü? Yukarıya çık. Aa, gizli nesne. Gizli nesneden paramızı da aldık abi. Ye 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 ye, al sana. Oo, pompalı var. Pompalı var abi, çok sıkıntı. Çok güzel. Bunu da silahımızı da aldık. Silah geldi. Lan dur şu silahla bir sıkayım. Aa, gülüyor gülüyor. Öldün kardeş. Niye güldün ki? Kardeşim gel gel.
Yeter yeter.
Sen nereye gidiyorsun? Sen ne? Ölürsün böyle. Nereye gidiyorsun sen? Gizli alanımızı da bulduk abi. Paraya para demiyoruz şu an. Güzel. Dükkana girip bir şeyler almamızı istiyor. Alalım abi. Ya piçe bak piçe. Biz burada kanter içinde kalıyoruz. Götümüz yemin ederim var ya, kendimizi kurtarmamızın derdinde. Bu adam burada oturmuş bizimle ticaret yapıyor.
Bıktık ya.
Lan oğlum beleşe versene silahları. Anası yüz liraya silah satın aldım. Bak bak bir de kapısına şey vuruyor. Kapatıyor.
Emrah koş. Ananı s**.
Roket! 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 Roket gelmiş. Aa, roket bitti. Galiba bunların hepsi sınırlı. Yavaş yavaş kullanalım. Oyunu unutmuşum ya. Abi kalkanlılara karşı bir şey yapamıyorlar şu anda. üç kişi lan oğlum, arkasına gelsene. Bak bak çakala bak, kaçıyor bir de. Lan oğlum burada niye bitti ya? Maalesef arkadaşlar devamını görmek isterdik ama diğer çekeceğimiz oyunlar var. Eğer bu oyunu da seri haline getirmemi istiyorsanız, normal ayrı bir videoda çekmemi istiyorsanız Yorumlara yazabilirsiniz. Şimdiden diğer videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyunumuza sonunda nihayet geldik. Şimdi bu e, oyunu biliyorsunuz, böyle karpuz falan kesme oyunu. Direkt yaşımızı otuz bir yapalım. Tamam, yaşımızı otuz bir yaptık. Bu ninja oyunu arkadaşlar, zaten bunu bilmeyen yoktur. Böyle kesip kesip oyunu ama bayağı güncellemişler. Oğlum ben nereye tıklayacağım ya? Oyun harika görünüyor. Tak kes gitsin. Tak. Oo orospu, bombayı gönderme, bombayı gönderme. Oğlum bu niye bomba gönderip gönderip duruyor?
Ne bileyim
Bu oyun hep böyle mi geçecek ya? Böyle ters ters gönderiyor. Oyun güzele benziyor bu arada. Oyunu güncellemişler falan. Bayağı iyi yani. Ama hiç zorlu değil ya. Eskiden bayağı zorluydu. Bir de meyveyi bombanın yanına gönderiyorlar ya. Bu sefer ölmeyeceğim abi bak. Şerefsiz oyun meyveleri bombanın yanına atıyor ki bombayı da patlatalım. Kes abi, çok güzel. Oğlum yine bomba gönderiyor. Oo, oh! Onu da kestim, çok güzel bak. Bu ne lan? Nar geldi, bayağı iyi patladı. Oo iyi iyi. Ya Allah belanı versin ya. Ya istemiyorum, yürü git.
A few moments later.
Oyun bayağı sardı arkadaşlar. Bu oyun kaydı toplamda yedi buçuk dakikayı geçti. Bayağı iyiydi ya. Ben yemin ederim var ya, video olmasa sabahtan akşama kadar oynarım. Lafı fazla uzatmayayım abi, direkt diğer oyunumuza geçelim. Pi pi pi. Evet arkadaşlar, video dışında da oynamış olduğum oyun tabii ki de Clash Royale. Ben bunu oynayacağım abi. Bir bakalım. Sandığımızı açalım, neyse. Ben bu oyunu oynayacağım. Aşırı sarıyor. Yemin ederim böyle bir şey yok. Görüyorsunuz bu arada destemi. Bu evrimden sadece bende bir tane var ya. Bu evrim nasıl oluyor arkadaşlar? Bana yorumlara yazarsanız sevinirim. Gerçekten bu evrim bayağı sıkıntılı bir şey ya. Direkt oyunumuza geçelim. Royal Ricoto yetmiş iki, yanında da kalp var. Oğlum gay misin lan sen?
Bu gay mi?
Facecam'i küçültmek lazım. Ananı satayım. Gönder gönder. Bayağı iksir israfı yaptık. Ama abi bu goblin fıçısı da çok vuruyor. Lan küçül. Bu prensin Allah belasını versin. Bak bak roket alıyor. Allah'ın belası roket atıyor. Şuraya koyacağım abi ya. Şurası daha iyi. Bu taraftan atak yapacağım için buradan görmem daha güzel olur. Topu buraya yerleştirelim abi. Birazdan atak yapacağım. Prens domuz binicisi. Ya. Neyse abi biz buna basalım. Bas abi. Bas. Vur lan, vur vur vur. Prens artı öfke yemin ederim çok can yakıyor. Ama cehennem kulesi işi bitirdi ya. Ananı satayım. Hayır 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 hayır. Oo güzel güzel. Ama yine kuleleri bizden daha fazla vurdu ya. İnşallah kaybetmem ya. Ben bu eli kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Topu buraya yerleştir abi. Atak yapma sırası bizde çünkü. Ya. Lan hayır. Hayır hayır hayır. Koş. Yetiş. Onun iksiri yok. İksiri yok onun. İksiri yok. Bas öfkeyi. İksiri yok onun. Ya niye ona vuruyorsun ya? Çok güzel bir kulenin canını azalttık. Evrimli barbarlar çok iyi iş yapıyor. Vur aslanım. Vur. Vur. Topu yerleştir buraya. Atak zamanı. Atak. Başım döndü lan.
Ya tomruk atıyor. Allah'ın belası tomruk atıyor işte. Oku da buraya at. Çok güzel abi, çok güzel. Prens, domuz binicisi, artı öfke. Hadi aslanım. Kazanacağız bu maçı, kazanacağız. Lan ben öfkeyi nereye attım ya? Vur. O vurduk lan. Vurdum. Topu koy. Topu koy, topu koy. Acil atak, acil atak, acil atak. Kazandık. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Galiba kazanıyoruz.
Ulan sen de siktir git ama.
Artı otuzu da alır. Seni böyle lobiye postalarım. Çok güzel abi, çok güzel. Aşırı sardı şu anda. Yükseltilebilecek kartlarım yok. Direkt lafı uzatmadan yine videoya geç. Yine oyuna geçiyorum. Abi benim şu Türkçeyi acilen düzeltmem lazım ya. Oğlum ne ara hata başladın sen ya? Vur lan, vur vur. Vurmasına izin verme. Çok güzel abi. O hatanı yaptı. Sıra bende. Sıra bende. Bas. Okçuları salacağım. Ananı satayım ya. Adam çok iyi yere vurdu. Ya topu yerleştirdiği yere bak. Gariban evladı, gariban. İksir çevir abi. Bekle, bekle. Öfkeyi de salacağım. Öfkeyi de salacağım. Ya ben nereye salıyorum ya? Ya abi ne biçim oynuyorum? Bok gibi oynuyorum. Vur lan bari ona. Oo, çok güzel. Çok güzel. Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Vurma abi, vurma, vurma. Dondurduk, çok güzel. Öfkeyi salak gibi bir yere atsam da iyi, iyi yaptık yani. İyi iş yaptık.
İyi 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 iyi.
Şu anda ikimiz de iksirlerimizin dolmasını bekliyoruz. Ben yavaştan, tamam, o da iksir çeviriyor. Bunun bu arada mor şeyi varmış. Bu iskeletlerin mor şeyi çok sıkıntılı. Kart döndürüyor. Şu an kart döndürüyor. Şu an kart ben de döndüreceğim. Bas abi, bas abi, bas abi, bas abi, bas abi. Bas abi. Oo, iskeletleri çok yere vurdum. Vur aslanım. Vur lan, vur vur. Prens vursana. Ma prens. E biz bittik hocam. E biz bittik. Adamlar geliyor. Adamlar çok pis geliyor. Adamlar çok pis geliyor. Hayır, vurma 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 vurma. Vurma vurma vurma. Aa, hocam hocam vurma ya. Alev topu kullanıyor. Gariban evladı, gariban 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 o evlat. Ya. Barbarları da işin içine sokma zamanı. Bak hayır işte, hayır, alev topu kullanma. Orospu çocuğu. Bu maçı almam lazım. Bu maçı almam lazım. Bu maç namus maçı. Prens gir arkadan. Ateş topu atabilir diyecektim. Topu topu yolla, topu yolla, topu yolla. Hocam çok kötü oldu bu ya. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Vur, vur. Vurdum, kazandım lan. Şöyle emoji yap, emoji yap, emoji çek, emoji çek, emoji çek, emoji çek. Arkadaşlar her iki elden de gerçekten çok aşırı bir zevk aldım. Keşke yine oynayabilseydik ama maalesef videonun sonuna geldik. Videoyu buraya kadar izlediyseniz tekrardan söylüyorum. Abone olarak, like atarak bize desteklerinizi gösterebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.